Kardeşim sen hoş geldin ya. Gel bir öpeyim. Uzun zamandır maskeli facecam gelmiyordu. Bundan sonra çoğu videomda olacak, rahat olun. Rahat olun. Sizlerle çok tehlikeli bir şey yapıyoruz. Shrek Reis'le otelde odada bir gece kalıyoruz. Ne oluyor oğlum? Shrek otelinde bir gece yazdı orada, evet. Ne diyor burada? Ananın ney? Jump scare bir şeyler diyordu. Yarrağı yedi, şu tipe bak amına. Aç artık kapıyı.
What bro? Ne diyor?
Selamun aleyküm. Ne oluyor reis? Oğlum bu niye öyle bakıyor? Abi ben geri çıkmak. Reis selamun aleyküm. Oğlum bu bana böyle bakarsa ben oynayamam ki amına. Tipe baksana. Her an üstüme atlayıp beni sikecek. Hocam selamun aleyküm. Yengen evden attı. Bir gece kalacağız burada otelinde. Evet. Oo merhaba. Shrek oteline hoş geldin. Nasıl yardımcı olabilirim? Evet diyor. 5 gece kalacağım diyor. 5 gecelik oda tutacağım diyor herhalde bizim eleman. Burada ne diyor ben de bilmiyorum. Tamam diyor, siktir git diyor, bir yerde oda moda bir şeyler diyordu da. Oğlum bana öyle bakma ha. İlk önce şu iki odaya giremiyor muyuz? Giremiyoruz. Diğer odaya girelim. Burası zaten kapalı. Oğlum bak döverim ben bunu. Burada lamba var. Çok önemli bir bilgi. <laughs> Burada da var. Allah Allah. Hocam geçelim şöyle. Geçelim geçelim. Eyvallah eyvallah. Boş bura. Açılmıyor bura. Ananı avradını, bir cızırtılı mızırtılı bir şeyler oldu ama. Bura açılıyor. Bismillah. Yatalım. İlk önce bir tuvalete gitmem lazım diyor bizim eleman. Tuvalet nerede? Herhalde buradır. Bu da değil. Alt odalar. Hocam herhalde alt odalarda. Bak öyle bakarsa döverim onu. Allah. Lan oğlum pardon, bu oda değil. <laughs> Onu bekliyorum var ya şuradan. Oğlum döverim ha. Bana öyle bakma bak. Ne yapacağız? Buralar da kilitli. Tuvalet nerede? Amına. Excuse me bilmem de tuvalet bir şeyler diyor. Left. Yeah, tuvalet burada.
Evet hocam, işimizi hallettik. De bu nasıl tuvalet amına, üstünde peçete var. Oğlum bu kadar pis misin amına koyduğum. Ananı s**. Hocam galiba bu alındı bak. Bu o kadar laf ettik. Alındı herhalde. Bana ne? Oğlum öyle bakarsan yani herkes laf eder, bir tek ben değil. Alınırsa da alınsın amına koyayım. Ananı ızdırabını. Ne yapıyorsun oğlum orada? Beyler. Bu piç bize pusu kurmuş ha. Ciddi söylüyorum. Burada mı? Nereye gitti bu ya? Bak piç odaya girdi. Kapıyı üstüne kilitledi ha. Neyse bir yatalım, siktir edin. Hocam bir şeyler bir şeyler bir şeyler yazıyor da ben İngilizcem yok. O ne oğlum? Abi aniden çıkar diye korkuyorum. Şimdi bir dakika. O inşallah alt kattadır. Yani abi arkamda deme bak. Arkamı döndüğümde çıkarsa monitör, kasa, hiçbir şey kalmaz burada. He tamam. Ne yapacağız? Şu odaya da bakalım. Tek bu oda kalmıştı. Ya şimdi Shrek bu ne oluyor aga? Ne amacın ne? Abi buraya birisi girerse ya deli sikmiştir ya salaktır amına. Ne yapıyoruz beyler? Reis anahtar lazım. Oradan bir göndersen anahtarı. Oğlum bu odaya girsem sağ çıkamam bak. Bu beni orada paramparça eder. Reis. Reis anahtar lazım. Anahtar lazım. Izdırabını sikti. Öldün diyor. Orospu çocuğu. Beyler bu arada bu demo versiyondu bu daha. Bunun tam sürümü var. Kendinize iyi bakın. Oyun bu kadar. Öpücükle başladık. Öpücükle bitirelim.